Anlamadım ki, rüya mı gördün?
He, rüya sabah karşı.
Kim vardı?
Baban, he?
Babam.
Amcan böyle bir şey getiriyor. Kazanla, ufak bir kazanın içinde temizlik malzemesi. Bak bundan evi temizle diyor ama böyle işkembe gibi bir şey.
Aa, anne demek ki tam kandil günü gördün, dua istiyorlar.
Evet, zaten hep ediyorum ben de. Yengen yukarıdan iniyor. Gençlik zamanı böyle önlüğü de var. Şelo diyor bir poğaça yap bana diyor. Handan neler gelecek çaya diyor. Ay Ayten dedim çok işim var. Baksana eve pisliğe dedim.
Beni de gördün.
He, seni dükkana yolluyorum.
Beni ne yap? Ha, ne istiyorsun?
Arap sabunu temizlik yapacağım ya, ev çok pis, bir yerden gelmişiz galiba. Ondan sonra
Yengem yapmadın diye bozuluyor mu sana?
ben böyle bir sen yap, sen diyor daha güzel yapıyorsun diyor bana.
Kurabiye.
Ben de yok kız dedim, gönül benden güzel yapar dedim. Öyle o kadar gördüm işte yengen, Adem abi. Baban biraz böyle dargınmış bana sanki.
Aa, dizi film gibi görmüşsün.
Vallahi çok, hepsi film gibi görüyorum ben, gördüm mü.
Çok dua et bugün, çok. Gelmişler rüya.
İşte böyle Aydın'ım.
İyi yavrum, ellerinden öpüyorum, bol bol bana da dua et.
Aa, hepinize, hepinize yavrum.
Önce sağlık saat iste.
Hep. Tabii.